Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin emin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Değerli müminler, değerli din kardeşlerim, değerli ehli iman. Bugünkü vaazımızın konusu Allah yolunda bir şey harcadığımız zaman en iyi şeylerden harcamamız gerektiğidir. Çünkü biz Allah için ne harcarsa kıyamet günü Allah katında onu bulacağız. Allah yaptığımız hayırları görüyor ve biliyor. Ve Allah yolunda sadaka verdiğimiz zaman, zekat verdiğimiz zaman, bir mümine, bir fakire bağışta bulunduğumuz zaman elimizden geldiğince en iyi şeylerden infak edelim. Allah için en güzel şeyleri verelim. Ve bu vesileyle birbirimize kalbimiz ısınsın ve aramıza muhabbet girsin. Konuyla ilgili bir ayet-i kerimede Allah Azze ve Celle Ali İmran suresi 92. ayette şöyle buyurmaktadır. لَنْ تَنَالُوا الْبِرَّ حَتَّى تُنْفِقُوا مِمَّا تُحِبُّونَ وَمَا تُنْفِقُوا مِنْ شَيْءٍ فَاِنَّ اللّٰهَ بِهِ عَلِيمٌ. Allah yolunda sevdiğiniz şeylerden harcamadıkça iyiye erişemezsiniz. Her ne harcarsanız Allah yaptıklarınızı hakkıyla bilendir. Değerli din kardeşlerim, ayet-i kerimeden anlaşıldığına göre biz bir şeyi sadaka verdiğimizde, bir şeyi infak ettiğimizde, zekatımızı verdiğimizde en iyi mallarımızdan vermeliyiz. Müminlerin istifade edebileceği ve kullanabileceği mallardan vermeliyiz. Bize verildiğinde gözümüzü kırpmadan alabileceğimiz şeylerden infak etmeliyiz. Ve bu vesileyle Allah'ın rahmetini, mağfiretini kazanmayı ümit etmeliyiz. Çünkü ayetten anlaşıldığına göre insan sevdiği şeylerden infak etmedikçe iyiye, doğruya ulaşamaz, gerçek manada infak etmiş olamaz. Ancak sevdiği şeyleri infak ettiği zaman Allah onu hakkıyla görür, bilir ve mükafatını ona göre verir. Rabbimiz bizi verdiğimiz sadakalarla, yaptığımız infaklarla Allah'ın rızasını kazanmayı vesile eylesin inşallah.
Rabbimiz yaptığımız sadakalar, infaklar ve zekatlarla birbirimiz arasında kalplerimizi ısındırsın, dostluğumuzu pekiştirsin ve bizi ilahi rahmete ulaştırsın. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin.